Hucurat suresinde ey iman edenler, sesinizi peygamberin sesinden fazla yükseltmeyin. Siz farkında olmadan amelleriniz boşa çıkar buyuruluyor. Zilzal suresinde de kim zerre kadar hayır işlerse onun karşılığını alır buyuruluyor. Eğer amellerimiz boşa çıkarsa nasıl hayırlarımızın karşılığını alırız? Hayırın karşılığını almak neyle mümkündür? Ya size sevap verilir, cennette bir makam verilir ya da bir günahınız affedilir. Ee, ve bir insan sesini peygamberin sesinden daha yüksek çıkardığı zaman, bir saygısızlık yaptığı zaman bu bir günahtır. O günah o sevabı götürür. Geri kalanınkini alır. O günah yapmasaydı tamamını alacaktı. O günah o sevabı, bir sevabı, yani kaç günahsa kaç sevabı götürecekse Allah onu bilmektedir. Ve o günahı işlemeseydi o sevabı gitmeyecekti. Yine karşılığını almış oluyor. Yani nasıl alıyor? O günahtan kurtuluyor. Yoksa o günahtan dolayı, yani mesela peygamberin yanında sesini yüksek, yükseltmekten dolayı günah işlemiş olacaktı. Cehennemlik olacaktı. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u esvâtekum fevka savtin nebi. Nebinin yanında sesinizi yükseltmeyin. Ona böyle bağırmayın. Ya Muhammed bir dakika bakar mısın filan. Olmaz. Yanına gidin, adam gibi konuşun. Uzaktan bağıramazsınız. Ve la techeru lehu bil kavl kecehri ba'dikum li ba'd. Kiminiz kiminize böyle bağırır gibi ona bağırmayın. Ya Resulallah bir dakika bakar mısın filan. Böyle konuşamazsınız. Yanına gidersiniz. İnsan gibi sessizce konuşursunuz. Onun yanında ondan daha yüksek sesle konuşamazsınız. Konuşursanız ne olur? En tehbete amalukum ve entum la teş'urun. Siz bilmeden amelleriniz boşa gider. Yani siz farkına bile varmazsınız. Bir bakmışsınız amelleriniz gitmiş. Sevabı silinmiş yani. Neden? Bu günahtan dolayı. Yani ya o günahtan dolayı cehenneme gireceksiniz ya da onun karşılığı bir, bir sevabınızdan mahrum olacaksınız. Gene sevabınızı almış oluyorsunuz yani. Cehennemden kurtulmuş oluyorsunuz yani. Sevabınız siliniyor, cehennemden kurtulmuş oluyor. Yine karşılığını almış oluyor. Yoksa cehenneme girecekti.